Evet, Abdullah bin Mesud da şöyle dedi diyor. Nitekim Haris bin Nugayr Abdullah bin Mesud'a demiştir ki, sizler Hazreti Muhammed'i görerek ona iman ile bizi geçtiğiniz için Allah'ın size büyük ecir vereceğini umuyoruz. Onu gördünüz ve sohbetinde bulundunuz diyor. Evet, Haris bin Nugayr bir tabi'in, yani sahabe döneminde yaşamış, sahabeyi görmüş ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yetişememiş. Onun yaşadığı dönemde yaşamamış. Bu tabi'in sahabe olan Abdullah İbni Mesud'a size hani ne mutlu ki siz Resulullah'ı gördünüz diyor. Yani siz onu görerek ona iman ile bizi geçtiniz. Allah'ın size büyük ecir vereceğini umuyoruz. Onu gördünüz ve sohbetinde bulundunuz diyor. Bakınız Abdullah İbni Mesud da çok ilginç bir şey söylüyor sevgili kardeşlerim. Sahabe, büyük sahabelerden şu karşılığı verdi. Biz de sizin onu görmeden iman etmiş olmanızdan dolayı daha çok ecir alacağınızı umuyoruz. Çünkü imanın eftali gaybe imandır. Nitekim Allahu Teala şöyle buyuruyor. Onlar ki gayba inanırlar. Evet, burada da böyle bir ifade var. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri de var. Hani ümmetim yağmurlar gibidir. Hani rahmet yağmuru, başımı bereketli, sonumu bereketli bilinmez anlamında böyle bizi de öven hadisleri var. Öyle bir ümmetim gelecek ki diyor, dini mübinin onda dokuzunu yapamayacaklar, birini yapacaklar ama yine de onlar kurtuluşa erecekler. Ama siz dini mübinin onda dokuzunu yapsanız, birisini yapmasanız tehlikedesiniz anlamında hadis-i şerif var sevgili kardeşlerim. Sahabeyi uyarıyor yani, siz beni görüyorsunuz. Siz daha sıkı bir şekilde sarılmalısınız. Sizin ayrı düşmeniz, gevşek davranmanız uygun olmaz anlamında onları yetiştiriyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili kardeşlerim, gayba imanın bir diğer şekli ise insanların, müminlerin bulunmadığı yerde de imanlarını ikrara devam etmeleridir. Münafıklar ise böyle değildir. Çünkü onlar müminlerle karşılaştığında inandık derler. Kendi şeytanlarıyla baş başa kalınca da biz sizinle beraberiz, biz onlarla alay ediyoruz derler. Bakara suresinin başında geçen ayet yine bu ileride geçiyor öbür sayfada.
Cenab-ı Hak bizi münafıklıktan muhafaza eylesin sevgili kardeşlerim. Müslüman her yerde hakkı savunacak, her yerde Allah'ı anlatacak, her yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatacak, sözünü çekmeyecek. Gerçekten samimi mümin ucunda şehitlik de olsa haktan taviz vermeyecek tabii. Bu azimet yolu. Yani şehitlik de olabilir. Evet, bugün size bir önemli hadisi şerifi nakletmek istiyorum. Buhari'de geçen hadisi şerif, Tirmizi'de geçiyor, Ebu Davud'da da geçiyor, Müslim'de de geçiyor. Meşhur bir hadis-i şerif aslında bu sevgili kardeşlerim. Cibril hadisi. Belki duymuşsunuzdur. Cibril hadisi. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bu hadis-i şerifte hem imanın esaslarını öğreniyoruz, hem İslam'ın esaslarını öğreniyoruz, hem ihsanı öğreniyoruz, hem de kıyametle ilgili çok önemli bir hususu öğreniyoruz. Nasıl bu hadis-i şerif? Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyorduk. Sahabe efendilerimiz sürekli, özellikle Mescid-i Nebevi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namaz dışında uzun uzun oturduklarını biliyoruz. Yani Efendimiz sahabesiyle çok ilgilenirdi. Otururdu, böyle bazen sohbet eder, bazen hal hatır sorar, bir problemleri varsa onları halledek der. Zaman zaman soru sorarlar, cevap verir. Böyle hatta Ashab-ı Soffa vardı. Hemen Mescid-i Nebevi'nin arka kısmında. Orada da sürekli talebeleri vardı yani. Böyle gariban, özellikle de çoğu evli olmayan genç kardeşlerimiz, yeni işte fakir oraya gelirler. Orada yatarlar. Efendimiz onları görür, gözetir. Onlara işte gelen ikramlardan, sadakalardan ikram eder. Ve Efendimiz günlük onlara ders, yani Allah'ın ayetlerini, kendi sohbetlerini onlara arz eder, onlara anlatırdı. Ashab-ı Soffa 400 kişiye kadar da yükselmişti sayısı. Düşünebiliyor musunuz Mescid-i Nebevi'nin o zamanki halini? Bayağı bir Efendimizin talebeleri vardı. Onlar ne yapıyordu? Onlar mesela birisi geliyordu, ya Resulallah diyordu, bizim memlekete bir öğretmen lazım, İslam'ı anlatacak, İslam'ı bilen birisi. Hemen Ashab-ı Soffa'dan sen, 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 işte şu arkadaşımızla, kardeşimizle gidin. Orada Müslüman olmak isteyenler varmış. Hem gidin orada onları imanı tebliğ edin, hem de İslam'ı anlatın İbadetleri, taatları anlatın, Kur'an anlatın diye onları gönderirdi. Böyle bir sistem. Evet, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor. Huzurunda oturuyorduk. Aniden içeri birisi girdi. Elbisesi bembeyazdı, saçları simsiyah bir adam çıka geldi. Üzerinde yoldan geldiğini gösteren bir yolculuk eseri de yoktu. Yani pırıl pırıldı. Yani uzaktan birisi geldiğini desek toz toprak olur, bir yorgunluk olur. Öyle bir şey de yoktu. Pırıl pırıl bir adam içeri girdi. İçimizden hiç kimsenin tanımadığı bir adam üstelik de. Doğruca gidip Resulullah'ın önüne vardı ve dizlerini onun dizlerine dayayarak oturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in dizlerini dizlerine dayamış ve oturmuş sevgili kardeşlerim. Tabi bizler şaşırdık diyor Hazreti Ömer Efendimiz. Sonra şöyle sorular sormaya başladı. O sordukça Hazreti Peygamber de cevaplıyordu. Ey Muhammed, İslam nedir? Bana anlatır mısın? Allah Resulü de buyurdu, bakınız. İslam'ın 5 şartını orada Efendimiz ilk defa orada söylüyor. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekat vermen, Ramazan orucu tutman, gücün yetiyorsa hac farzasını yerine getirmendir diye cevap verdi. Adam doğru söyledin ya Muhammed diye diyordu. Biz de onun hem soru sorup hem de tasdiklemesine hayret ediyorduk. Tabii öyle ya, yani Allah Resulüne birisi doğru söyledin demesi yani edebe muhalif bir söz. Yani daha iyi biliyor gibi bir anlam çıkar. Ama bu adam nasıl böyle söyler diye de hayret ediyordu. Tekrar iman nedir diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman Allah'a, meleklerine, kitaplara, peygamberlerine, öldükten sonra dirilmeye, cennet ve cehenneme, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmandır buyurdu. Adam doğru söyledin dedi ve bir soru daha sordu. İhsan nedir? İhsan. Evet. İhsan nedir diye sordu. Allah elçisi ihsan Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor buyurdu. Evet, tekrar okuyorum. Bakınız çok mühim değerli kardeşlerim. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu göremiyorsan da o seni görüyor buyurdu. Adam doğru söyledin dedi ve kıyamet ne zaman kopacak dedi.
Evet, Efendimiz bu sorusu üzerine aslında Efendimiz bir ipucu verdi. Ne dedi? Bu konuda kendisine sual sorulan, yani kendisi sorandan daha bilgili değildir. Yani sen bilmiyorsan ben de bilmiyorum anlamına. Adam doğru. Öyleyse alametlerini anlat diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cariye efendisini doğurduğu, çıplak ve yalın ayak çobanlar birbirleriyle yüksek bina yapma yarışına girdikleri zaman kıyameti bekle anlamında kıyametin büyük alametlerinin yaklaştığını işaret ediyor Efendimiz burada. Ve adam doğru söyledin dedi. Bu sözlerden sonra bu yabancı adam çıkıp gitti. Biraz geçince Allah Resulü sordu. Ya Ömer, bu gelenin kim olduğunu bilir misin? Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyurdu. O Cibril'di. Yani Cebrail aleyhisselam'dı. Size dininizi öğretmek için gelmişti. O bu sefer bana her zaman bildiğim şeklinden farklı olarak geldi diyor. Demek ki Cebrail aleyhisselam değişik suretlerde, değişik insan suretinde geliyormuş değerli kardeşlerim. Bu sefer de böyle gelmiş. Tabi burada kıyametin alametleriyle ilgili iki tane alamet söyledi. Onu da hemen kısaca söyleyelim. Birisi cariye efendisini doğurduğu. Maalesef ve maalesef şu anda herkes yaşıyor bunu aslında. Evlatlarımızı o kadar çok böyle şımartıyoruz ki bir dedikleri iki olmuyor. Hiç yokluk görmüyorlar, hiç zorluk görmüyorlar. Hiç daha doğrusu iyi bir eğitimden geçmiyorlar. Aman ben görmedim bu görsün, ben çekmedim ben çektim bu çekmesin. Onlara yokluk da göstermiyoruz. Her dediklerini bir dediklerini iki etmiyoruz. Ne oluyor çocuklar? Şımarık mı şımarık oluyor. Öyle şımarıyorlar ki ve büyüdüklerinde de annelerini sanki cariyeleri gibi, köleleri gibi babalarını ukala ukala bir ahlak sahibi oluyorlar. Şu anda bu. Yani toplumun %90'ı neredeyse, bu rakamı verebilirim, öyle bir çocukları şımartma hali mevcut sevgili kardeşlerim. Ve o çocuklar da sonunda ne yapıyor? O annesi babasını işte kendisi bakmıyor. Evlendikten sonra yaşlansa bile huzur evlerinde şurada burada gariban gariban gidiyorlar.
Yani annenin babanın saygınlığı olması lazım. Çocuklarını da eğitirken eğitici anne baba onlara bazen yokluğu gösterecek. Bazı görevlerini yapmazsa onları sert davranacak. Her dedikleri olmaz. Şimdi böyle bir sıkıntı var sevgili kardeşlerim. Efendimizin dediği çıktı. Şu anda nice nice insanlar annelerini babalarını aramıyor. Bir sosyal medyada görmüştüm. Yaşlı bir adam telefoncuya telefonunu götürüyor. Evladım diyor. Şu telefon bozuk mu diyor. Tabii telefoncu alıyor, arıyor, bakıyor, çekiyor. Sapasağlam amcacığım diyor. Yaşlı bir adam. Bu yani hem ararsın hem de aranırsın. Hiç problem yok deyince. Benim evlatlarım öyleyse beni niye aramıyor, bu telefon bozuk değil de diyor. Yani bu duruma düştük sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin çocuklarımızı güzel yetiştirmeyi, ihlaslı, ibadetli, taatlı, ihsan sahibi yetişmeyi nasip eylesin. Yalın ayak çobanların da yüksek bina dikmeleri, özellikle memleketimizde, Türkiye'mizde, vatanımızda yüksek yüksek binalar aldı başını gidiyor. Yani bu da kıyametin alametlerinden. Yani biz şurada şu anda Avrupa'da yaşıyoruz. Yani bizim yapmamız gerekeni bunlar yapıyor. Şaşırdım yani. Evler çok yüksek değil. Yani müstakile yakın, müstakil evler hatta daha çok. Yani olması gereken buyken bizim memlekete ne oldu İslam alemine? Hep yüksek yüksek binalar yapıldı maalesef. Acı bir durum sevgili kardeşlerim. Evet, burada biz bunu niye anlattık? Bu hadis-i şerifi gayba iman konusuna, yani amentü'yü burada tekrarladığı için anlattık sevgili kardeşlerim. Bu hadis-i şerifte hem imanın esasları anlatıldı dediğimiz gibi, hem İslam'ın şartları anlatıldı, hem ihsan anlatıldı, hem de kıyametin alametlerinden bahsedildi. Et-Tevilatün Necmiye'de gayba inanırlar sözü kalplerine Allah'tan gelen gaybi bir nurla Hz. Muhammed'in sözüne bakarlar ve onun sözünün doğruluğunu görerek hemen iman ederler şeklinde açıklanmaktadır. Nitekim Allah Resulü de şöyle buyurmuştur. Mümin Allah'ın nuru ile bakar. Demek ki burada şu var sevgili kardeşlerim. İman etmeyen insanlarda Allah'ın nuru yok. Bir kimse iman ediyorsa demek ki Allah onu nur sahibi yapmış ve iman etmiş demektir. Gayb iki türlüdür. Senden gayip olan, senin kendisinden gayip olduğun. Evet, biraz ağır bir kelime ama anlamaya çalışalım. Gayip, Yani bilmediğimiz şeyler iki türlüdür. Birisi senden gayip olan, senden giden, ikincisi de senin kendisinden gayip oldu. Açıklamasına bakalım. Senden gayip olan alemi ervahtır. Çünkü sen Hak Teâlâ'nın ben senin Rabbin değil miyim hitabının duyduğun, rububiyet eserlerini mütalaa ettiğin, melekleri görüp nebilerin, velilerin ve diğerlerin ruhlarıyla bezmi eleste varlık aleminin bir zerresi gibi ruhunla o alemde idin. Ama ruhun ten kalıbına girince ve beş duyu ile his ve cisimler aleminde yaşamaya başlayınca bütün bunlar senden gitti, kayboldu. Demek ki bizden kayboldu. Gayip demek bizden kayboldu. Kelimelerde benziyor. Demek ki bakınız çok önemli bir hususa değindi burada. Bütün insanlar aslında alemi ervahta diyor, yani ilk yaratıldığımızda ruh iken, daha bedenlerimiz verilmemişken, daha dünyaya gelmeden önceki o artık binlerce yıl, belki milyonlarca yıl biz bilemeyiz. Önceki yaratıldığımız döneminde ruhlarımız hem Cenab-ı Hakk'a mülaki oldular, hem melekleri gördüler, hem oradaki bütün peygamberleri, hak dostlarını hepsini gördüler. Nurlu alemi gördüler. Cenab-ı Hak orada hitap etti. Ne dedi? Elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Bütün insanlar orada evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Biz de senin kulunuz dediler. Tasdik ettiler. Allahu Teala da ruhlarımızı dünyaya beden olarak bedenlere girdirince de oradaki bütün bildiklerimizi, gördüklerimizi unuttuk. Ve bu gözler, bu kulaklar, bu vesaire azalar dünyalık bizden onlar kayboldu. Ama kişi Allah'a yönelirse tekrardan göz perdesi açılır sevgili kardeşler. O manevi alemleri görmeye başlar. Nitekim nice nice Allah dostları var. Onlar melekleri de görüyor, ruhaniyeti de görüyor, şehitleri de görüyor. Hatta manevi olarak Peygamber Efendimizle irtibat haline geçiyor. Diğer peygamberlerle, hak dostlarıyla manevi aleme girebiliyorlar. Bizim giremeyişimiz bu günahlar yüzünden kalplerimizin kapalı olmasından kaynaklanıyor. Kalp gözümüz açık değil yani. Çalışırsak olur inşallah.
Senin kendisinden gayb olduğun şeyler nedir? Gaybul gayb ya da rububiyet makamının sahibi Allah'tır. Varlık alemine gelmekle sen onu görmez oldun. O ise seni görüyor. Nerede olursanız o sizinle beraberdir. Ve huve makum eyne ma kuntum. Allahu Teala nerede olursak olalım hep bizimle sevgili kardeşlerim. Ama biz Allah Celle Celaluhu ile olamıyoruz maalesef. Yine başka bir ayette sen ondan uzaksan da o sana yakındır. Nitekim Kaf suresi 16'da ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid buyuruluyor. Biz kulumuza biz ona şah damarından daha yakınız buyuruyor. Şeyh Necmettin'in sözü burada evet sona erdi diyor. Şeyh Sadi de der ki dost bana benden daha yakındır. Ne yazık ki ben ondan çok uzağım. Ne yapayım ve kime derdimi anlatayım? Dost benim yanımda, ben uzaktayım. Evet, sözlerimi burada tamamlarken İmam-ı Şibli'nin meşhur sözünü burada nakledeyim inşallah. Ondan sonra da sohbetimizi bitirelim sevgili kardeşlerim. İmam-ı Şibli Hazretleri bir mescide gidiyor ve orada baksa ki bir hoca efendi vaaz ediyor. Çıkmış kürsüye, bir cuma günü müdür artık nasılsa, İşte diyor Allahu Teala diyor hoca efendi kürsüden vaaz eden vaiz, hesap gününde şunu soracak, bunu soracak, şunu soracak diyor. İşte ayetlerden, hadislerden örnek veriyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur bir hadis-i şerifi var biliyorsunuz. Kul diyor Allah'ın huzurunda şu beş suale, soruya cevap vermeden ayrılmayacak. Hiçbir kul Rabbinin huzurundan ayrılmayacak diyor. Ömrünü nasıl tükettiğinden, gençliğinin nerede harcadığından, kazandıkları malı, parayı, mülkü nerede kazandıklarından, dördüncüsü nereye harcadıklarından ve beşincisi de bildikleriyle amel edip etmediklerinden sorulacak diyor. İşte bunun gibi konuları anlatıyor. İmam-ı Şibli Hazretleri de dayanamıyor. Hocam diyor bir şey arz edebilir miyim diyor. Tabii çok saygıdeğer, büyük alim, arif bir zat. Tabii tabii hocam ne demek diyor.
Ey cemaat diyor ve herkese sesleniyor. Ben de size aynısını sesleniyorum. Ey kardeşlerim, bu İmam-ı Şibli Hazretleri'nin sözünü hayatınıza mihek taşı olarak bir önemli bir yere yazın hatta. Her gün okuyun. Aklınızdan hiç çıkarmayın. Çok önemli bir söz. Allahu Teala diyor hesap gününde bir soru soracak ki diyor o sorular bütün soruları içine alır. Herkes pür dikkat dinliyor. Neymiş o soru hocam diyor vaiz. O soru şudur diyor. Ey kulum, dünyada iken ben hep seninle beraberdim. Sen kiminle beraberdin? Tekrar soruyorum. Ey diyor Allahu Teala. Ey kulum, dünyadayken ben hep seninle beraberdim. Senden hiç ayrı değildim. Sen kiminle beraberdin? Sevgili kardeşlerim, biz Allah ile beraber olamıyoruz. Sıkıntı bu. Namazda bile olamıyoruz. Hadi başka zamanı bir tarafa bırak. Namazda bile olamıyoruz. Fatiha suresini anlatırken kaç defa söyledim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi ancak sana kulluk ederiz diyoruz. Ancak senden yardım isteriz diyoruz. Aklımız başka yerlerde. Yani Cenab-ı Hak affetsin. Yani başka şeyler düşünmek insanı küfre kadar götürür. Çok tehlikeli. Onun için Rabbimiz bizi affetsin, kendisine yakın etsin, daima huzurunda olduğumuzu şuurunda ihsan üzere yaşamayı nasip eylesin inşallah. Efendimizin Cebrail Aleyhisselam'a cevap verdiği gibi ihsan nedir diye sorduğunda Allahu Teala'yı görüyormuşçasına, her ne kadar görmesek de görüyormuşçasına.